Diyorum. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere.
Bunun için burada hacı adaylarımızı çok fazla tutmadan inşallah dua bu yıl ilimizden hacca gidiyor. Rabbim kabul eylesin. Yüce Rabbimiz ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Bismillah kötü söz ve davranıştan ve Allah'a karşı gelmekten kul hakkı hariç sakınır.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Va'fu anna ya Kerim. Va'fu anna ya Rahim. واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وأرحم الراحمين. اللهم زينا بزينان وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وأدخلنا.
Evet, hacı adaylarımız dışında araca
Allah'a emanet ol. Ben Rize'de gazetecilik yaptığımız zaman kurşun vardı, kurşun. Şimdi bilgisayar var.
Muhammedin nebiyyil ümmi ve nebiyyil ümmi ve Evet, şu anda Rize Şehir Meydanı'ndayız. E, ilimizden hacca gidecek olan iki yüz yetmiş üç hacı adayımızı bu akşam mübarek beldelere yolcu ediyoruz. Toplamda ilimizden beş yüz altı hacı adayımız e, mübarek beldelere bu yıl gitmiş olacak. İlk grubumuzu beş Haziran'da gönderdik. Bu akşam iki yüz yetmiş üç kişi ve akabinde de yirmi iki Haziran'da son grubumuzu göndermiş olacağız. Acenta ile giden yüz seksen beş hacımız, üç yüz yirmi bir Diyanet organizasyonunda toplamda beş yüz altı hacımız bulunmakta. Buradan muhteşem bir kalabalıkla yolcu ediyoruz.
Valla e, on bir senedir bekliyoruz. E, çok e, anlatılmaz bu duygu yani. Çok e, heyecan verici, heyecanlıyız. Hani e, Rabbim herkese nasip etsin. Gitmek isteyen herkese nasip etsin. Hani genç yaşta e, oraya gitmek çok daha iyidir yani. Normalde yedeklerden çıktı bize. E, şaşırdık. Yani e, ilk kurallardan çıkmadı, sonradan çıktı bize. E, tabii ki duygulandık, heyecanlandık. Yani o anki duygular e, kelimeyle ifade edilmez yani. Çok farklı. Herkesin e, akra aileleri geldi e, yola koşmaya. E, bizlerden de geldi, herkesten geldi. Yani muhteşem bir şey.
Hacca yıllar öncesinden gitmeyi hep istedim Allah'tan. Allah da bugün nasip etti, gidiyoruz eşimle beraber. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Hac görevimi en güzel şekilde Allah'ım bize nasip etsin. Dönmemizi, ailemize kavuşmamızı nasip etsin. Dileğim budur. Çok şanslıyım bu aradan. Biz çok şanslıyız eşimle beraber. Bunun izahı mümkün değil. İnan bana, yani, yani ben öyle düşünüyorum. Her Müslüman arzu eder değil mi? Yani hacca gitmeyi, o göreve, o görevi şey yapmak, onu yaşamak, sonra bu yani imkan sahibi olan farz oluyor biliyorsunuz. Bize de Allah nasıl o, o imkan sahibine şey, o imkanımız var ki gidiyoruz. Şükürler olsun, şükürler olsun. Yani bunun şeyi e, söylemekle e, izah edilemez diye düşünüyorum. Vedalaşıyoruz zaten. Buradayız, aile burada. İnşallah e, her şey hakkımıza hayırlı olsun.
Hayatımızda beklediğimiz en önemli gün. Allah nasip etti bize. Allah herkese de nasip eder inşallah. E, bu akşam saat e, on bir buçukta buradan hareket edecek. Rize Artvin Havaalanı'na. üçü on geçede nasip olursa oradan Medine'ye hareket edeceğiz. Çok mutlu oluyorsun da nasıl dünyada yani nasıl diyeyim yani heyecanlar insan ne olduğunu anlayamıyorsun ki. Yani öyle bir heyecan oluyor insana. Seviniyorsun. Ee, küçüklüğümüzden beri bu ana kadar yaşadığımız hayatın e, günahlı günlerimiz var, iyi günlerimiz, kötü günlerimiz var. Allah'tan diliyoruz ki oraya gidip de e, tertemiz Türkiye'ye dönmektir niyetimiz. Allah kabul eder inşallah. E, bütün umutlarımızı orada bağlamışık. Yani başka bir umudumuz yok.